Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefon wifi az çekiyor problemini nasıl çözümleyebileceğinizi bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlıyoruz. Xiaomi telefonunuzda veya modeminizin birbirine yakın hale getirmeniz gerekiyor. Yani ya telefonunuzu modeme yakın hale getireceksiniz ya da modeminizin konumunu değiştirmekten başka problem yöntemi bulunmamakta, çözüm olarak söyleyelim. Sinyal güçlendirici alabilirsiniz. İşte modeminize takın. Bunlarla birlikte genellikle iki tane çubuktan oluşmakta. Birini bir uca, birini de diğer tarafa taktığınızda Wi-Fi'nin en azından güçlendirilmesini sağlayabilir ve az çekiyor sorundan kurtulabilirsiniz. Tabi modeminizin bunu destekliyor olması gerekiyor ya da router alırsınız. Mesela bir odaya modeminizi koydunuz, salona da router'ı koyarsanız Wi-Fi'nin az çekme probleminden direkt olarak kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.